Eğer şunu diyen varsa, ben canıma güveniyorum, ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi. Aç Beni aç abi. Ben geçerim.
Evet hadi ben de geçiyorum.
Aç abi, ben geçerim.
Ben de Arabalar, araba, haydi.
Abi ben...
Araba, araba. İnsan bir kere ölür. Çek beni çek. İnsan bir kere ölür. Adam gibi ölür.
Şu kaleye bak. Yazık günah ya. Yazık günah ya. Kardeş bu, bu tank duracak, tamam mı? Bu tank durmadan, bu tank durmadan biz inmeyiz. Bu tank duracak. Gör bunu Türkiye, gör. Gör.
Köprünün karşı tarafından, hatta ortasından. Arada sıkıştı tank ve askerler. Ya ezip geçecekler ya ateş ederek geçecekler. Kaçacaklar. Başka seçenekleri yok.
Bu olaylar üç tane çapulcu Fethullah Gülen'in şerefsizliğidir. Türk halkı buna pabuç bırakmaz. Şu an halk da korku içerisinde.